Oyuncu Hande Erçel'in sosyal medya fenomeni ablası Gamze Erçel Yıldırım, paylaşım başına adeta servet kazanıyor. Instagram'da dört virgül bir milyon takipçisi bulunan Erçel, bir reklam paylaşımı için yirmi bin T L alıyor. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Sen Çal Kapımı dizisinin başrol oyuncusu Hande Erçel'in kendisi kadar ailesi de ilgi odağı oldu. Erçel'in evli ve bir çocuk sahibi ablası Gamze Erçel Yıldırım, sosyal medyada yaptığı paylaşımlarla geniş bir hayran kitlesine ulaştı. Yıldırım'ın paylaşım başına kazandığı para da ortaya çıktı. Oyuncu Hande Erçel'in sosyal medya fenomeni olan ablası Gamze Erçel Yıldırım, paylaşımlarıyla adından sık sık söz ettirmeye devam ediyor. Instagram'da dört nokta bir milyon takipçisi olan ve güzelliğiyle kardeşi kadar adından söz ettiren Yıldırım, kızı Mavi ile birbirinden güzel pozlar paylaşıyor. Hande Erçel'in sosyal medya fenomeni ablası Gamze Erçel Yıldırım'ın Instagram'da yaptığı reklamlardan hikaye paylaşımı başına yirmi bin T L kazandığı ileri sürüldü. İşte Gamze Erçel Yıldırım'ın bazı paylaşımları. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.